Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem saliha bir kadınla yani Allah'tan korkarak yaşayan bir kadınla evlenen dininin yüzde ellisini tamamlamıştır diyor. Gerisinde de Allah'tan korksun cennete girsin diyor. Arkadaşlar bana bir İslamiyet'in emirlerini sayın desem namaz, oruç, ağaç, zekat, anaya babayet, Kur'an okumak, kurban kesmek, sadaka vermek, fitre vermek, itikafa girmek, teravih kılmak, cuma namazı kılmak, tesettüre girmek ya sayıyorsun sayıyorsun kaç tane emir var kadın yüzde ellisini oluşturuyor bunları ben o zaman diyorum ki sana ey bekar Baş kimse yok da burada. Hey hepiniz. <gülüyor> <gülüyor> İslamiyet adına yapacağın her ne varsa onların toplamı kadar aile seni yoracak. Buna hazır değilsen evlenme. Namazdan oruçtan ne biliyorsan İslam olarak yaz bir kenara. Onların toplamının psikolojik veya biyolojik ağırlığını ölç, fiziksel ağırlığını ölç. Evlilik o kadardır. Neden? Allah buna cennet veriyor. Ucuz değil ki cennet. Boşuna da değil, bedava değil. Cehennem de boşuna değil tabi. Dolayısıyla evlenenler Ey Allah'ım bu kadından, bu erkekten yani karı koca kimse ben bir şey istemiyorum. Ben senin adına nikahlandım. Senden isterim ben. Derse karşısındaki kim olursa olsun Allah'ın izniyle o yuva dağıl. Şimdi çok önemli bir sorunumuz var bizim. Bir cep telefonu diye bir şey icat oldu. Yemeği oradan sipariş veriyorsun. Okul puanını oradan öğreniyorsun. Üniversite sonuçları oradan çıkıyor. Hesabı oradan yapıyorsun. Tınk karşına çıkıyor. Kadını da öyle zannediyor erkekler. Kıyamete kadar böyle bir kadın olmayacak. Cennette huriler öyle olacak. Beklenti yanılgısı bu. Bundan tövbe etsen. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kainatın efendisi ama hanımlarıyla sıkıntıları oldu. Kadici anamız da olmadı sadece. Kapıyı atmadı onları. Bir şeyi unutmayın. Kur'an-ı Kerim insanlığın en kötüsü olarak iki kişiyi gösteriyor. En kötü insan onlar diyor. Nuh aleyhisselamın karısı, Lut aleyhisselamın karısı. Allah 25 insanı örnek gösteriyor bize. Nuh Aleyhisselam bu 25'in ilk peşinde. Asırlarca karısı baş belası olmuş. Lut Aleyhisselam'ın karısı en kötü kadın zalimlikte, ahlakta değil ama. Bir peygamberin karısı için böyle aklınıza gelen kötü kadın rolü olmaz. Ama boşarım seni sözünü duymamış bu kadın kocaların. Nuh Aleyhisselam boşama kelimesini kullanmadığı için. Düşünmeye değmez mi bu? Kafirlere sabrettiği gibi karısına da sabretti. Müslümanlar olarak biz İsrail ve Amerika ile boğuşmaya hazır, evdeki kadınla sabırda hazır değilsen, bir çelişki yaşıyorsun demektir. İşte buna ben beklenti yanılgısı diyorum. Öyle bir evlilik yok. Öyle bir evliliği peygamberler yapamadı ki sen yapacaksın. Bir şey size anlatayım. Nikah yapılırken hiç bulundunuz mu orada dini nikah kıyılırken? Nasıl dua ettiklerini gördünüz mü hiç? İmam mısınız? Nikah kıydın mı hocam hiç? Duanda ya Rabbi Ali ile Fatıma arasındaki mutluluğu bunlara nasip et diyor musun? duyuyor musunuz? Ali'ye Ebu Turab deriyor mu? Ne demek Ebu Turab? Topraklı adam demek. Niye öyle demişler ona? Çünkü gelmiş mescitte yüzüstü yatmış toprağın üstünde sinirler patlıyor kafası. Efendimiz gelmiş, Hey toprak baba burada ne yatıyorsun demiş. Niye? Fatıma ile kavga etmiş camiye kaçmış. Hoca da dua ediyor ya Rabbi Ali ile Fatma arasındaki <laughs> mutluluğunu... <laughs> Doğru o mutluluk vardı ama öyle olmadı hep. Mescide kaçtı Ali. Bunu da nereden öğrendi Efendimiz? Kızını ziyarete gitti. Damadım nerede dedi. Camiye gitti <laughs> hayat bu çünkü hayat. Medine'de de hayat yaşandı. Ali de olsan hayatı yaşayacaksın. Hangisi haklıydı, hangisi haksa onu boş versen. Fırtına koparmadılar buna. Efendimiz onu orada uyardı, gitti evine selamünaleyküm kapandı o iş. Biz bunun mücadelesini yoğunlaştırıyoruz ki böyle şeytan bayram etsin diye. Bu beklentiden vazgeçen en sevimsiz, geçimsiz kadınla ve koca ile yaşar Allah'ınız diye.